Ver. Ver, ver.
Tut şunu, tut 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 tut.
Bittik biz Satı, bittik. Öldürecek bu oğlan. Ocağımı söndürecek benim. Nasıl da yılan yılan bakıyordu, gördün değil mi?
Tamam tamam, iç şunu iç.
Gördün değil mi gözlerini?
Gördüm, bir kafamızı toplayalım. Tamam, telaş edecek bir şey yok. Baş başa verelim, bir hal çaresi bulalım. Bu oğlan bir konuşursa. Hı?
Onun o yılan dilini söküp almak lazım.
Oh.
Ah Neriman be, ah, ah. Ne vardı ölüm döşeğinde anlatacak bu oğlana bunları? Neden sırrıyla birlikte geberip de gitmedi ki bu?
Sen de ölünün arkasından tövbe de kız.
Domates ver.
İmdat!
İmdat! Kimse yok mu? Kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat! İmdat! Kimse yok mu? Kimse yok mu? İmdat! Kurtarın beni, kimse yok mu? İmdat! İmdat!
İyi misin?
Ayağımı incittim, üstüne basamıyorum.
Dur korkma dur. Dur ben seni çıkartacağım. Dur nasıl çıkartacağım? Elini ver bana. Ayağına yüklenme, dikkat et.
Ayağımın üstüne basamıyorum.
Tamam üstüne basma gel. Çekeceğim ben seni.
Ah! Ah!
Dikkat et. Yavaş. Yavaş.
Ah!
Çekiyorum. Hazır mısın?
Ah! Bir saniye. Ah! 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 Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun. Sen nasıl girdin bu deliğe?
Bir adam kovalıyordu. Ondan kaçayım derken düştüm. Ayağım çok acıyor.
Dur.
Nereye?
Seçeneğin var mı?
Rengi Gül, hani Bozova'daydın sen?
Sayende duramadım. Konuşmaya geldim. Ne yapıyorsun sen yine Sinan?
Hoş geldin önce. Otursana.
Hoş mu geldim sence?
Gene ne yapmışım?
Aslı'yı yine abuk subuk fikirlerle doldurdun değil mi? Ne zaman büyüyeceksin sen ve baba olduğunu fark edeceksin çok merak ediyorum Sinan.
Okulu ben de sonradan öğrendim.
O ikinci meselemiz. Ya sen sana yerleşebileceğini mi söyledin kıza? Sanki onunla ilgilenebilecekmişsin gibi.
O ısrar etti. İstedi. Ne deseydim?
Topu yine bana atmadan bunun olamayacağını anlatabilirdin uygun bir mazeretle. Ama nerede? Sorumluluk almak sana göre bir şey değil ki. Nasılsa rengi gül yasağı koyar, olayı halleder. Aramız açılmış mı açılmamış mı, iyi miyiz kötü müyüz hiç umurunda değil Sinan. Hem bir şey soracağım. Sen onun benden bir şey saklaması nasıl göz yumarsın? Ya konuşmasak ne okuldan ne sana yerleşeceğinden hiçbir şeyden haberim olmayacak.
O koca kız artık. Söyleme dedi, söylemedim.
Ay. Ya senin koca kız dediğin en deli, en isyankar yaşında zapt edebilecek misin? Babalık yapabilecek misin? Sen onu doğurmamı bile istemedin. Ha bugüne kadar görünce pohpohlamak dışında neyle ilgilendin? Bak sırf kızın gözündeki yerin sarsılmasın, hadi babasıyla ilgili hayal kırıklığına uğramasın diye susuyorum. Ama beni konuşmaya mecbur etme Sinan. Yardımcı olmuyorsun, bari işimi daha fazla zorlaştırma. En azından kızın için bunu yap ha?
Yavaşça şöyle. İyi misin biraz daha?
İyiyim sağ ol.
Bakalım şu ayağına. Vallahi pek anladığımı söyleyemem bu işlerden ama... bana pek kırık çıkık
Aa!
yokmuş gibi geldi. Sen bunu fena burkmuşsun ya.
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın.
Yok canım abartma. O kadar da değil.
Telefonunu kullanabilir miyim?
Al.
Şimdi dalga geçecekler benimle. Küçücük yerde başıma gelene bak. Alo. Seyhan.
Aslı neredesin? Öldüm meraktan.
Ver ver.
Ben şeydeyim. Ben neredeyim?
Ortaçlıların bağ evi.
Sizin bağ eviymiş Seyhan.
Bizim bağ evi mi?
Evet.
Aslı orada ne işin var? Hem yanındaki kim?
Seyhan. Ya gelince konuşuruz. Düştüm işte, ayağımı incittim. Hadi bir an önce gel.
Tamam geliyorum.
<laughs> Bağ evinde miymiş? Ayol orada kimse yok ki. <laughs>
Ya ben de anlamadım. Düşmüş. Herhalde köyden biri buldu, bizim evin oraya götürdü. Neyse ben geç kalmayayım hadi.
Ha.
Bir şey ister misin?
Sağ ol. Sen Ortaçların akrabası mısın?
Değilim. Annemin bir ahbabı Sultan Hanım.
Burada mı yaşayacaksın?
Evet.
Buralıya hiç benzemiyorsun.
Annem buralı. Ben İstanbul'da büyüdüm.
Ne işin var peki burada?
Kaderimi aramaya geldim diyelim. Sen de buralı değilsin belli. Senin ne işin var burada?
Kader bana oyun oynadı diyelim.
Aslı?
Burada.
Sen kimsin?
Adım Yağız.
Aslı iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok. Ayağım incinmiş biraz. Arkadaş yardım etti. Sağ olsun.
Sen nasıl girdin bu eve?
Onu Sultan Hanım'a sor istersen. Onun misafiriyim.
Hadi Aslı'cığım gidiyoruz.
Tekrar teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir şey yapmadım. Hem ayağında da önemli bir şey yok, merak etme. Bu arada ben Yağız.
Aslı.
Duydum.
Memnun oldum.
Ben de.
Eyvallah. Nasıl oldu?
Hırpani bir adam kovalıyordu. Ondan kaçayım derken düştüm.
Domates mi istedi?
Evet, sen nereden biliyorsun?
Deli bu. Anlatırım sonra hikayesini.
Deli bu mu?
Aslı.
Biraz dinlen. Yemek olunca sana getirirler. Değil mi Zinet abla?
Ha, hem canın istediği bir şey varsa 2 dakikada yapar getiririm, ister misin?
Teşekkür ederim. Aç değilim.
Ama çok güzel hoşaf yaptım. Ondan getireyim mi?
Gerçekten hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sağ olun.
İyi peki, sen bilirsin. Ben gene gelir sana bakarım, olur mu? Heh.
Teşekkürler.
Acıyor mu?
Acımıyor.
Zaten doktorda bir şey yok. İncinmiş dedi. Dinleneceksin, geçecek. Bir şey olursa ben aşağıdayım, seslen.
Teşekkür ederim. Bu deliye gülme mevzunu unutmayacağım, haberin olsun. Bunun bir rövanşı olacak.
Ne rövanşı? Domuz kovalasa kaçmam ben. Senin gibi korkak mıyım?
Yok ya. Görürsün.
Hem yol bilmez hem efelik yapar. Ben sana demedim mi? Burası insanı içine alır, bir daha da bırakmaz. Bu sözümü unutma. Görüşürüz. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Of, neyse ki ucuz atlatmış.
Verilmiş sadakası varmış valla.
Öğrensin öyle bir başına gezmemeyi. Koca kız.
Ben sana başka bir şey soracağım Sultan anne. Ya orada tuhaf bir herif vardı. Böyle kendini evin sahibi zanneden. Sordum ne işin var burada diye de Sultan Hanım'a sor dedi. Garip tavırları vardı. Gıcık oldum. Kim o?
Aman canım. Kimsesiz garibanın teki. Pek müşkül durumdaydı. Orada kalmasını söyledim, sevaptır. Anasını kaybetti geçenlerde. Annesinin bana pek bir iyiliği dokunmuştu zamanında. Eski dostumdur. Emanet sayılır.
Yok bizim hiç haberimiz olmadı ya, ondan sordum.
Canım, daha bugün yolladık değil mi zaten?
He.
Oğlanlara da söylemedim. Sen de söyleme. Gerek yok.
Neden?
Canım, bunca derdin arasında bir de buna mı kafa yorsunlar? Hem boş ev. Ne diyecekler yani? Kalmasın mı diyecekler, beni mi kıracaklar? Zamanını ben bilir, ben söylerim.
Yok sen öyle diyorsan bana laf düşmez Sultan anne de ben o çocuktan hiç hoşlanmadım, onu söyleyeyim. Yani böyle rahatsız edici bir şey var onda. Ne bileyim, dikkat edin de merhametten maraz doğmasın.
Ederim, ederim.
Aa, yemek hazır değilmiş daha.
Hmm.
Hastamız nasıl oldu Seyhan?
İyi, bir ara bir bak istersen.
Vallahi on parmağında on marifet Seyhan. Sen de nereme lazım? Baksanıza, tur rehberi, ilk yardım, arama kurtarma. Her şeye yetiştin.
Ailemizin geleneği değil mi misafirperverlik yenge? Ben üstüme düşeni yaptım. Hoş, artık onlar misafir sayılmaz ya.
Daha başlamıyor muyuz ya?
Abin gelsin de evladım ondan sonra.
Ben bekleyemem daha fazla. Açım.
Tamam tamam getiriyorum. Aa, Halime. Hayırdır, ne işin var kız? Beni rüyanda mı gördün gece?
Günaydın. Zinet rica etti sabahtan kahvaltıyı hazırlayayım diye. Ben de kendimce yapıyorum işte bir şeyler.
Zinet nerede?
Oğlunun mezarında Yasin okuyacakmış. Bunca yıl hiç bırakmadı, hiç.
Sultan, Sultan bana bak Sultan.
Bu ne hal satı? Sabah sabah şeytan görmüş gibi.
Bak.
Çabuk Baki'yi çağır. Çabuk çabuk. Bağ evine gidiyoruz hadi.
Tamam tamam.
Ay bir konuşursa bu çocuk. Hii, Allah'ım tez vakitte kurtar bizi bu beladan ya Rabbim.
Kuzum. Gelemedim kaç gündür. Özledin mi anneni? Ben çok özledim seni. Bir geliversem yanına.
Kim var orada? Gördüm seni. Gördüm seni diyorum. Çık! Çık!